Arkadaşlar yeniden merhabalar. Soru çözümümüzün 3. videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, güzel bir din felsefesi sorusu. Teodise, kötülük problemi eşit değil. Yani Epikür tarafından ortaya konulan kötülük probleminde iddia Tanrı kötüdür. Yani der ki Epikür, madem sizin söylediğiniz gibi Tanrı yüce adalet sahibi, neden doğal afetler var, salgın hastalıklar var, neden küçücük çocukların tecavüz edilmesine müsaade ediliyor gibi sorular sorarak inanan insanların akıllarına şüphe doğurmaya çalışan bir görüştür. Leibniz ise Teodise ile arkadaşlar bunun böyle olmadığını, Tanrı'nın kötü olmadığını savunmaya çalışır. Bir nevi Tanrı'nın avukatlığını yapma işidir. Ama Teodise birçok alt başlığa sahip gençler. İyilik metafiziği teodisesi var. İyimserce teodise var. Özgür irade savunması teodisesi var. Nefs eğitimi, ruhsal olgunlaşma teodisesi var ve süreç teodisesi denilen toplam 5 tane teodise. Yani 5 tane savunma unsuru karşımıza çıkıyor. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim. Zaten 5 tane arkadaşlar, bari bir işinize yarasın. Gelecek çünkü. İyilik metafiziğinde Tanrı şöyle savunulur. Kötüdür iddialarına karşı. Der ki iyilik metafiziğinde Augustin gibi veya işte İbn Sina, Farabi, Augustin, Tanrı kötü değildir. Tanrı'da kötülüğün barınması mümkün değildir. Bak hiçbir delil koymuyor ortaya. Direkt diyor ki Tanrı kötü değil. İyilik metafiziğinde var. Yani Tanrı kötüdür iddialarını kökten reddediş. İyimserci Teodise'de ise bu önemli soru beklediğimiz bir yer. Ben niye böyle çoğul konuşuyorum? Benim beklediğim yer ya. Dikkat. İyimserci Teodise'de İmam Gazali vardır. Bakın iyimser, Pollyanna, bardağı dolu tarafından bakış. Nasıl yani hocam? Gazali der ki, arkadaşlar Tanrı'da kötülük yok tabii ki, dikkat. Ama Gazali'nin cevabı şu: kötülük vardır. Allah Allah. Nasıl ya hocam? Gazali'nin iddiası şu: İmtihanın anlamlı olabilmesi için kötülük olmak zorundadır diyor İmam Gazali. Diyor ki esas kötülük, kötülüğün olmadığı durumda ortaya çıkmış olurdu. Kötülük olmasaydı, her şey iyi olsaydı, herkes birbirine iyi davransaydı, günah, haram, kötü davranışlar olmasaydı, herkesin birbirine iyi olduğu evrende zaten imtihanın bir anlamı olmazdı diyor İmam Gazali. Ve başıboş varlıklar gibi amaçsız varlıklar olurduk diyor. Burada başıboş bulunmuş bir varlık topluluğu haline gelirdik. O yüzden İmam Gazali'nin şu sözü vardır. Mevcut alem yaratılabilecek alemlerin en mükemmelidir. İmtihanın anlamlı olabilmesi için kötülük gerekiyordu. Minimum bu kadar kötülük olmalıydı ve bundan dolayı vardır. Kötülüğün varlığı bizlerin iyiliğinedir. Bak bardağı dolu tarafından iyimser baktı İmam Gazali. Devam ediyorum.
Bakın kötülük iddialarını kökten reddeden iyilik metafiziğiydi. Şunu anlattık. Süreç teodisesi ise şöyle der. Tanrı alemi ilk yarattığında kötülüğü ortadan kaldırabilecek güç ve kudrete sahip değildi. Zaman içerisinde, bak adı üzerine süreç içerisinde Tanrı güçlenecek ve kötülüğü ortadan kaldıracaktır. Onun da savunması bu. Keşke hiç savunmasaydın değil mi? Yani böyle değişik bir savunma olamazdı. Nefs eğitimi veya ruhsal olgunlaşma teodisesi, bu da şunu der. Kötülüğün varlığı Tanrı kötü olduğu için değil, insan gelişimine katkı sağlasın diye. Yani kötülüğün varlığı bunlara göre insanın gelişimine yani olgunlaşmasına katkı sağlayan bir argümandır. Tamam. Adı üzerine nefs eğitimi, ruhsal olgunlaşsa, insan eğitimini tamamlasın, manevi gelişimini tamamlasın diye kötülük vardır diyor. Özgür irade savunmasında Alvin Plantinga denilen bir din felsefesinde şahıs şöyle bir savunma yapıyor Tanrı kötüdür iddialarına. Tanrı değil mi kardeşim diyor. Kudret onda değil mi? Güç onda değil mi? Dilerse iyiliği de kötülüğü de yaratabilir. Bak özgürdür. Tanrı kudret sahibidir. Kötülüğü yaratmış olması onun tercihidir. Vardır bir hikmeti diyor Alvin Plantinga özgür irade savunmasını. Soruya döndüm. Buradaki teodise ne? Tanrı gücü sınırlı, değişken bir varlıktır ve zaman içerisinde mükemmelleşecek bir varlıktır. Tanrı'nın kötülüğü ortadan kaldırmama sebebi onun gücünün sınırlı olmasından kaynaklı. Yani en başta Tanrı gücü sınırlı olduğu için kötülüğü yaratamadı, zaman içerisinde yaratacaktır diyor. Kaldıracaktır diyor daha doğrusu kötülüğü. Buna da biz süreç teodisesi adını veriyoruz. 5 tane başlık var. Bence bunları verdiğim anahtar kavramlarını not al, karşıma gelebilir din felsefesinde. Evet, bir İslam felsefesi sorusu İmam Gazali'nin kitaplarından bir tanesini soruyor. Demiş ki Hüccetül İslam, Müceddit, Zeynüddin gibi ünvanları var İmam Gazali'nin. Kelam ilmini altın çağa yaşatan kişiydi. Müteahhirun döneminde hatırlayın kelamın zirve olduğu zaman sonra zaten Taftazani'yle beraber duraklama dönemi başlıyor. Arkadaşlar sorunun paragrafında anlatılan şey şu. İmam Gazali Nizamiye medreselerinde, hani hatırlayın Büyük Selçuklu Devleti, Nizamül Mülk, Nişabur, Nizamiye, orada görev alırken Hasan Sabbah öncülüğünde etkin olan bu medresede görev yapan ve içeriye yerleşmiş olan Haşhaşilerden yani Batinilerden etkilenmiştir. Ve onlardan etkilenmesinden dolayı bir dönem arkadaşlar tasavvufa, inzivaya çekilmiştir.
Sonrasında kendisine yapılan uyarılar sonucunda bu yaptığının doğru olmadığı, kitap yazmaya devam etmesi tavsiyelerinin verilmesi üzerine bu buhrandan çıkıp bir kitap yazıyor. Ve bu yazdığı kitapta insanlara şunu anlatıyor. Ben şu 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 sıkıntıları çektim. Şunları şunları yaptım, kurtuldum. Sen de hayatındaki problemlerden şunları yaparak kurtulabilirsin. Yani yazdığı bu kitap otobiyografik bir kitaptır. Aynı zamanda psikolojik bir tavsiye kitabıdır. Bu kitabın adı El Münkız Minet Delal. Mana ver. Delaletleri giderme, problemleri çözme yolları gibi bir mana zaten vardır. Benden bu soruyu istemiş cevap olarak. Evet, diğerlerini bir analiz edelim. Mantık alanında yazdığı kitap Miyarul İlim. Ama bir de El Mustasfası var. Bakın o bir fıkıh usulü kitabı ancak orada geçen çok kıymetli bir cümle vardır öğretmenim. Mantık bilmeyenin diğer ilimlerine güven olmaz. Yani mantık ilmini temel bir ders olarak görüyor. Aynı Platon'un Atina Akademisi'nin girişine yazdığı matematik bilmeyen içeri giremez lafzında oldu. Bak bizler de ilahiyat mezunları olarak genelde hepimiz öyleyizdir değil mi? Bestocu beni izlemiyordur herhalde. Genelde İlahiyat Fakültesi mezunları olarak dikapçı falan da vardır belki aramızda. Mezuniyet 2016 sonrası yok zaten. Velhasıl mantık ilk bizim temel derslerimizdi üniversitenin akademinin ilk yıllarında. Tamam, yani giriş dersi olarak mantığı El Mustasfa'da görüyor. Mişkatül Envar. Arkadaşlar toplumu sınıflandırdığı bir eser. Diyor ki toplum üç sınıftır. Nurla perdelenmiş olan yani hakikate ermiş, erdeme ermiş kişiler. Nurla beraber karanlıkla perdelenmiş olanlar ikinci grup. Bir de karanlıkla perdelenmiş olan yani gözü tamamen dünyaya meyletmiş, hiçbir şey görmeyen. Tamam mı? Aydınlıkla alakası yok, cahil bir yaşam süren bahtsızlar. Bu Mişkatül Envar'ındaki bir ayrım. İlimlerin tasnifini yaptığı İhya'u Ulumiddin ve önemli bir kitaptır. Filozofları, meşşai filozofları 3 konuda tekfir ettiği, 20 konuda da bidat ehli olmakla suçladığı kitap ki bu 3 konu ne? Bunları zaten ayrı soruda konuşacağız. Ama İmam Gazali'nin bu eleştirisine karşı arkadaşlar tehafütül felasife ile kardeş sen bizi nasıl eleştirirsin diyen bir filozof var. Bu da arkadaşlar meşşai bir filozof İbn Rüşd. Bak tehafüt bir eleştiri geleneği demek. Tehafütül felasife filozoflar eleştiriyor İmam Gazali. İmam Gazali'nin bu kitabının önüne bir tehafüt daha ekliyor İbn Rüşd. Çok zekice, ben de senin kitabını eleştiririm diyor. Sorumuzun cevabı neydi ama? A. El Münkız Minet Delal.
Soru çözdük. 2, 3. Hemen baktım soruya. Küreselleşme teorisi önemlidir. Modernliğin küreselleşmesi, modern dünya sistemi veyahut arkadaşlar lokalleşme gibi, küresel dünya düzensizliği gibi toplam 4 tane zaten küreselleşme teorisi var din sosyolojisinde. Arkadaşlar bakın, soruya geçmeden bir şey söyleyeceğim. Bunu tekrar hatırlatacağım. Direkt 3. videodan bana dersime giren vardır belki. Şık analizi ben yapıyorum. Bunu bakın keyfe keder yapmıyorum ben. Şık analizi sizin faydanıza olsun diye yapılan bir durum. Evet, cevabı işaretleyip geçersen bunu sen de yapabilirsin zaten. Benim çözdüğüm sorular içerisinde arkadaşlar işaretlenip geçilebilecek hiçbir soru yok. Her sorunun şıkkı analiz edilip bir şeyler kazandırılabilsin diye oluşturulmuş sorulardır. O yüzden böyle bir platformdan dizi izler gibi gelip beni izleme, önünde bir kalem kağıt olsun. İşte ben ne çözüyorum? Din sosyolojisi de tamam bir soru. Orada bilmediğin kavramları altına yaz. Aslında benim bu videolarım bir deneme defteri gibi defter tutarak izlersen çok daha sana katkı sağlar. Bak garanti çift rakamlı sorular yakalayacaksın videolardan. O yüzden sağlam git. Unutursun, yaz ama ilerleyen zamanlarda bunları tekrar edersin. Devam ediyorum. Şimdi toplam 4 tane arkadaşlar küreselleşme teorisi var. Modernliğin küreselleşmesi en basiti. Bunu en son söyleyeceğim. Modern dünya sistemi. Emanuel Wallerstein denilen bir adama aittir. Bu adamın modern dünya sisteminde kastettiği şey şu: kapitalizm. Bak diyor ki Emanuel Wallerstein, kardeş, bir toplumda kapitalizm yerleşik hale geldiyse o toplum küreselleşmiştir. Küreselin zıttı geleneksel demek. Geleneksel, küresel. Yani yerel, yerelin dışında evrensel hale gelen küreselleşme. Dikkat. Kapitalizm ne demek? Yani dışa bağlılık. Tamam mı? Kapitalizm. Amerika akla gelir değil mi arkadaşlar? Sana uçağı satar. Dikkat. Uçağın parçası bozulur. Tek satan yer yine orasıdır. Seni tamamen bağımlı hale getirir. Veya Apple. Bak. Sana telefonu satar. Ama şarjı vermez. Şarjı da ayrıyeten para vererek alırsın. Dikkat et. Tamam mı? Kastettiğim şey bu. Yani bağımlı hale getirme. Eğer bir toplumda kapitalizm varsa orada küreselleşme vardır. Bu teorinin adı modern dünya sistemi teorisi. Aklıma kapitalizm geliyor. 2. Geleneği zaten biliyoruz değil mi? Dinin etkili olduğu, akıldan geri kalmış, sanayileşmenin olmadığı toplumlara verilen bir isim.
Böyle bir küreselleşme teorisi yok ama, tamam mı? Bunu tamamen şık olsun diye verdim. C. Zygmunt Bauman'in küresel dünya düzensizliği denilen bir küreselleşme teorisi vardı. Zygmunt der ki bir toplumda dünyanın farklı bölgelerinde oluşmuş olan olumsuz bir durum o bölgeyi de etkiliyorsa anında o toplum küreselleşmiştir. 2020'de pandemi oldu. Türkiye'de biz de etkilendik mi? Evet. İşte biz küreselleşmişiz hocam. Kime göre? Zygmunt'un küresel dünya düzensizliği. Dünyanın herhangi bir yerindeki olumsuzluk beni de etkiliyorsa ben küreselleştim. Tamam. Devam ediyorum. Çok önemli. Roland Robertson'un glokalleşme direkt kavram olarak da gelebilir. Ne demek? Glokal. Hocam diyor lokal olmuyor. O alokal olur. Tamam mı? Normal, anormal. O değil. Glokal şu demek. Bir toplumda dikkat, küreselleşme var diyebilmem için hem lokalin hem küresel olan durumun etkileşim içerisine girmiş olması lazım. Yani insanlar hem yerel geleneksel yaşantılarını sürdürürken hem de evrensel, küresel, modern durumları bir arada götürüyor olabilmesi lazım. Mesela köye gidip şalvar giyiyorsun, tamam mı? Köyün yöresel kıyafetlerini giyiyorsun ama şehre geldiğinde kafeye oturup işte orada kahveni yudumlayıp Wi-Fi'nde film izleyebiliyorsun, glosunu sürebiliyorsun. Kastettiğimiz şey bu. Yani hem yerel hem küresel geleneği ne yapıyorsun kuzum? Devam ettiriyorsun, tamam mı? Hem gelenek hem küresel. İkisinin harmanlanması, sentez edildiği toplumlarda glokalleşme yani Roland'a göre küreselleşme var. Modernliğin küreselleşmesi adı üzerine zaten bir toplumun artık tamamen küresel yaşama ayak uydurmasıdır. Burada herhangi bir şekilde bilmen gereken bir durum yok zaten. Şimdi soruya döndüm. Bu teoriye göre küreselleşme yerel olan ile küresel olanın toplum içerisinde bir arada yaşandığı durumlar, yani etkileşim içerisine girmesi. Devam ediyorum. Yani küresel ile yerel olanın sürekli olarak bir gerilim ve iletişim içerisinde olması. Değil mi? Sen yerel ile küreseli uyguladığında seni eleştiren de olabilir toplumda. Adet çıkarmalar derler. Dikkat et. Etkileşim, iletişim, zıtlık bunlar da ortaya çıkabilir. Neydi? Glokalleşme. Evet. <clears throat> Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Bir ilmihal sorusu. Oğuz Hoca fıkıh dersinde abdestin farzları konusunu anlatmış. Hanefi dışındaki üç mezhebin bu dört farza bazı şartları eklediğini söylemiş. Arkadaşlar unutmayın, çok basittir, çok kafa karıştırır ama Hanefi'de dört farz var değil mi? Bu dört farzın üzerine diğer mezheplerde bir şeyler var. Yani Hanefi'deki dört abdestin farzını arkadaşlar zaten herkes Bilir. Ama şunu da bil, Hanefi'deki dördün aynısı diğer mezheplerde de var. Üzerine ne var? Mesela Şafii, Maliki, Hanbeli de Hanefi'ye ilave olarak arkadaşlar abdest almaya başlarken niyet etmekte abdestin farzdır. Ama Hanefi'de böyle bir farz yok. Hanefi dışındakilerde var. Şafii'de niyet var o zaman. Bir de tertip var. Yani abdest alırken Şafii mezhebine göre sırayla uzuvlarını yıkayacaksın. Hanefi'de öyle değil. Hanefi'de yüzünü yıkayarak da başlayan var. Ağzına su vererek başlayan da var. Ama Şafii'de öyle başlarsan bu abdest geçersiz. Tertibe uygun olacak. Düzen, sıraya uygun. Maliki'ye geldiğimde tertip yine var. Hanefi dışındakilerin hepsinde vardı çünkü. Tertip yine var. Muvalat var. Yani abdest alırken, uzuvlarını yıkarken araya zaman sokmayacaksın. Dünyevi bir işte meşgul olmayacaksın. Bir de delk ile abdest alacaksın Maliki'ye göre. Yani abdest alırken uzuvları ovalayarak alacaksın. Tamam. Hanbeli'de her şey var hocam. Hanbeli'de evet tertip yine var. Bak Şafii, özür dilerim. Hanefi'de niyet yine var. Şafii'den tertibi almış. Maliki'den muvalatı almış. Bir de kendine özgü olarak besmele var. Diğerlerinde olmayan. Yani besmele ile abdeste başlamak farz. Bir de ağza burna su vermek değil, ağzı burnu yıkamak vardır Hanbeli'de. Bak mazmaza, istinşak değil. Bu ağza burna su verme. Hanbeli der ki ağzın ve burnun içi vücudun dış organıdır. Nasıl ki kolunu yıkıyorsan ağzın ve burnun içini yıkayacaksın. Hocam su versem. Hayır, su vermek yetmiyor. Hocam göster. Gösterirsen miden bulanır. Parmağını sokuyorsun, ağzını sokuyorsun, yıkıyorsun. Bak yıkayacaksın şakır şukur, foşur foşur, tamam mı? Kastettiği bu. Yani Hanbeli de ağza burna su vermek dersen yanlış. Ağza burnu yıkamak arkadaşlar. İkisi farklı. Devam ediyorum. Demiş ki Maliki mezhebinin abdestin dört farzına, yani Hanefi'de olan temel dört farzına ilave ettiği şartlardandır. Bakalım. Muvalat Maliki'de vardı. Niyet zaten Hanefi dışındaki bütün mezheplerde varsa Maliki'de de vardır. Besmele bir tek Hanbeli'de var. Han besmele olarak aklında tutabilirsin bunu. Ağzı burnu yıkamak yine sadece kimde vardı arkadaşlar? Hanbeli'de vardı. Cevabım 1 ve 2 oluyor. Aha da 5. soru. Evet, İslam hukuku sorusu. Güzel. Bakalım. Kavram sorusu her zaman geliyor ya bu. Yani zaten biliyorsunuz artık AGS sisteminde 50 tane soruyla muhatabız öabt düzeni için. Alan eğitim yok. Fıkıhtan da 6-7 soru kadar beklemekteyiz. 7 geleceğini tahmin ediyorum. 2 tane arkadaşlar. Bu İslam hukuku. Gelecek yerde belli. Ya aile ya ticaret, bir tane garanti. Diğeri artık nereden gelir? Allahu alem. Şimdi bakalım. Borsa, hisse senetlerinin işlem gördüğü piyasa. İstanbul borsası diyor. Şık olarak vermişim. İhtikar sorulabilir kuzum.
İhtikar aslında herkesin bildiği şey, biliyor musun? Kara borsacılık. Yani bir malın ilerleyen zamanlara değerleneceğini düşünüp o malın elinde olmasına rağmen satıcı tarafından saklanmasıdır. Pandemi döneminde kolonya vardı ama bulamıyorduk. Bulan da fahiş fiyatta buluyordu. Bak, dengesizliğe yol açıyor piyasayı. Kara borsacılık olduğunu anlayacağın soruda anlatınca sıkıntı şurada kuzum. Sen neyi bilmiyorsan, eğer kara borsacılığın İslam hukukundaki adı ihtikardır diye bilmiyorsan sorun yaşarsın. Mesela şunu bilmeyen yok. Kapora. Herkes bilir. Ama kaporanın İslam hukukundaki karşılığını bileceksin. Pey akçesi gibi. Devam ediyorum. Amal. Epdan. Amal. Aynı şey. Beden gücüne dayalı ortaklık. Bak amele. Ebdan, beden. Beden gücüne dayalı ortaklık. Şurayı, bu stüdyoyu ben boyayacağım. Tamam mı? Daha doğrusu stüdyonun sahibi boyatacak. İlana çıktı. Bak. Yani malın sahibi, mülkün, dairenin sahibi, bu stüdyonun sahibi yani. Boyayı alıyor, fırçayı alıyor, senin ekipmanlarını alıyor. Sen geliyorsun 3-4 arkadaş burayı boyuyorsun. Buranın sahibinden aldığın parayı kendi aranda bölüşüyorsun. Ne yaptın sen? Sermaye koymadın. Beden gücüne dayalı 3 arkadaş ortaklık yaptın. Buna biz ebdan diyoruz. Ha, sermaye koyulan bir ortaklık olsaydı o zaman emval dediğimiz mal üzerine kurulu ortaklık olurdu. Neceş. Bir malı alma niyetin olmadığı halde sırf pazarlığı kızıştırmak için arkadaşlar fiyat teklifinde bulunmaktır. Bu kurban pazarlarına falan çok olur. Tam adamla anlaşırsın 100 bin liraya koyun için. Oradan biri gelir ki o satıcının tanıdığıdır. Ben 5 bin lira fazla veriyorum der. Bu neceş olduğu gibi evlilik teklifi üzerine evlilik teklifinde bulunmak da arkadaşlar neceştir. Bu Yeşilçam filmlerine çok olur değil mi? İşte biri gelir, babasından kızını ister. Dikkat, babasından kızını ister. Tam her şey olur. Zengin godomanın biri gelir, babasını parayla kandırmaya çalışır. Bak bunların hepsi tahrimen mekruh ve peygamberin lanetlediği şeyler arkadaşlar. Devam ediyorum. Selem, para peşin mal veresiye. Allah Allah. Normalde veresiye olsa bakkala gidersin. Malı alırsın, parayı sonra verirsin bir dahaki ay. Ama burada para peşin, mal sonra geliyor. Evleneceksin, mobilya almaya gittin. Seçtiğin kocişinle beraber. Kocişin tabi orada bir argüman, onun bir değeri yok. Sen seçtin. Sen seçtikten sonra adam dedi ki tamam fiyat şu, ödemeyi alacağız ama bir ay sonra teslimatını yap. İnternet alışverişi. Bu da aynı. Para peşin mal veresiye selemdir. Bu caizdir ama toplumun alışılagelmiş bir uygulaması değildir. Hocam biz alıştık filan. Sen dedene 100 bin liralık telefonu Parasını peşin ödetip alabilir miydin? O mobilya takımını alabilir miydin? Alamazdın. Deden ne yapardı? Oradan bir koltuğu bile olsa evine getirirdi. Tamam mı? Ama şu an bu gelenek haline geldi artık bizim toplumda. İnternet alışverişlerinin hızlı artmasından dolayı caizdir. Soruya döndüm. İlerleyen zamanlarda bulunamayacağı veya fiyatı artacağı düşüncesiyle bir malı saklayıp piyasada probleme yol açma. İnsanların yaşamını sıkıntıya sokacağı düşünerek caiz görülmemiştir. Vatandaşlar arasında buna kara borsacılık, vurgunculuk veya tekelcilik adı verilmektedir. Çok net bir şekilde ihtikar oluyor. Evet. Her videomuzda arkadaşlar ortalama 5-6 soruyu 20-25 dakikası arasında çözüyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz format olarak. Üçüncü videomuzun da sonuna geldik gençler. Dördüncü videomuzda yine birbirinden güzel sorularla devam edeceğiz. Dördüncü videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.